Hoş geldiniz. Merhabalar. Ee, ben Ceyda Sandal, yoga eğitmeniyim. Şöyle biraz. Ses kontrol. S, A, S, S. Mikrofonu sırf sizin için aldım. O yüzden ne yapıyorsunuz? Desteklerinizi esirgemiyorsunuz. Kesik kesik oldu. Birazcık heyecanlandım. O yüzden çok akıcı konuşamadım. Bu kanalda neler olacak? Ee, sadece yoga egzersizleri, e, yogada sürekli içinde bulunduğumuz, içinden geçtiğimiz asanalar değil. Bana göre yoga olan, benim yaparken mutlu olduğum, içinde hissettiğim e, konularla ilgili de paylaşımlar yapacağım. Bu kanala neden gelmelisin? Mesela yogaya başlamak istiyor olabilirsin. Ya da yoga yapan insanları gördüğün zaman acaba ben de bunları yapabilir miyim diye düşünüyor olabilirsin. Eğer öyleyse kesinlikle gelmelisin çünkü bundan daha fazlası olduğunu göreceksin. Kendini birazcık daha anlamak istiyorsan, neler yapabileceğini görmek istiyorsan, sporla ilgileniyorsan, bir sporcuysan ve e, bazı şeylerle ilgili sıkıntılar yaşıyorsan, özgüveninde problem varsa, merak ediyorsan gel. <laughs> Yani aslında yine geldik Mevlana'ya. Dönüyoruz. Ne olursan ol, gel diyelim ve kanalımızın açılışını yapalım. Şak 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 şak.